Merhabalar, İnsan Kaynakları programınızda P D K S cihaz tanımlarını nasıl yapabiliriz sorularını yanıtlayacağız. Konuyu uygulamalı olarak anlatmaya çalışalım. P D K S cihazından üretilen bir T X T dosyası karşımızda bulunmaktadır. Buradaki T X T dosyasındaki verileri Orka İnsan Kaynakları programına nasıl entegre edebiliriz? Bu cihaz tanımını nasıl yapabiliriz sorularını yanıtlayacağız. Öncelikle İnsan Kaynakları programınızdaki P D K S ve giriş çıkış saat transferi menüsünü açıyoruz. Sağ üst köşedeki cihaz tanımlarını tıklayalım. Öncelikle artı butonuyla yeni bir satır açarak cihazımızın ismini yazalım. Cihazdan veriyi alan program ise boş bırakılmasını tavsiye etmekteyiz. Bu alan bazı P D K S cihazlarında T X T dosyasının üretilebilmesi için, e, exe dosyalarını yazdığımız alandır. Oluşturulan T X T dosya ismini ise hızlıca yazalım. Bizim dosyamız masaüstümüzde ya da sizin, e, P D K S cihazının hangi dizininde ise bu alanı mutlaka yazıyorsunuz. Dosya sil ve personel silin kesinlikle hayır olarak kalmasını tavsiye etmekteyiz. E, dosya sili evet yapar iseniz, e, P D K S cihazınızdaki verileri Orka programına aktardıktan sonra dosyaların izi silinecektir. Kesinlikle buradaki dosya sil ve personel sil alanlarının evet yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Hayır da kalsın. Aktarılacak şube ise tüm şubelerde ya da sadece seçili şubeyi aktarabiliyorsunuz. Ee, bu alana çift tıkladığınız zaman programınız otomatik olarak kart numaralarının, e, tarihlerinin ve saatlerinin olması gerektiği ile ilgili bir alan getirdi. Buradaki sütun başlıklarını T X T dosyasındaki alanlara göre düzenlemeniz gerekmektedir. Mesela kart numarasını ikinci sütunda olduğunu görmekteyiz. Kart numarasını ikinci sütun olarak yazabiliriz. Buradaki sıra numaralarını otomatik olarak da tanımlatabilirsiniz. E, programınızın başlık çubuğundaki dosya detayları butonuna tıkladığınız zaman sıra numaralarının nasıl olması gerektiği ile ilgili bir kopya vermektedir. Yani kart numarasının ikinci sırada, e, tarihin dördüncü sırada ve saatlerin beşinci sırada olması gerektiği ile ilgili alanlarımız burada geldi. Hızlıca sıra numaralarını tanıtalım. Kayıt tarihimizin dördüncü sütun başlığında olduğunu, kayıt saatimizin beşinci ve hareket tipinin ise kart numarasıyla aynı olarak yazıyoruz. Cihaz tanımındaki parametrelerde önemli olan kalemlerden birisi ise giriş ve çıkış tipidir. Giriş ve çıkış tipini P D K S cihazındaki T X T verisini inceleyerek sizlere anlatmaya çalışalım. Buradaki üçüncü sütunu incelediğimiz zaman çift sıfır ve sıfır bir şeklinde numaralar görmekteyiz. Saatlerden de anlaşılacağı üzere çift sıfırın bir giriş kapısı olduğunu görmekteyiz. E, sıfır birin ise saatlere, e, göre baktığımız zaman bir çıkış kapısı olduğunu görüyoruz. Sıra numarasını öncelikle üç olarak, yani üçüncü sütun başlığında olmasına göre üç yazdık ve sonrasında parametreye sadece giriş kapılarını yazmanızı tavsiye etmekteyiz. Birden fazla giriş kapısı var ise köşeli parantez ile devam edebilirsiniz. Örneğimiz Ocak ayının birinden Ocak ayının sonuna kadar dosyamızı seçelim. Kart numarası sadece bir numaralı kart numarasını görelim. Ve cihaz kayıtlarını transfer et butonuyla da devam ediyoruz. Transfer sonucunu incelediğimiz zaman personellerimizin giriş ve çıkış saatlerinin otomatik olarak entegre edildiğini de görmekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.